Sevgili seyirciler, bir bayramı daha geride bıraktık. Geçmiş bayramınız şimdiden kutlu olsun. Umarım sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle beraber bir bayram tatili geçirmişsinizdir. Tatil bitmedi, devam ediyor. Biz de bu bayram sonrasında keyfinizi bozmayacak, hatta ağzınızın tadını biraz daha yerine getirecek lezzetli bir söyleşiyle karşınıza gelelim istedik. İlber Ortaylı adını bilmem, kitap okuyup da ya da sosyal medyada takılıp da duymayan kaldı mı? İlber Hoca hem lezzetli söyleşileri, ilginç anekdotları ve de kalemiyle her zaman hayatımızın içinde. Kenan Taş bu uzun bayram tatili sonrasında İlber Ortaylı'nın kapısını çaldı. Hem geçmiş bayramını kutladı hem de Yakın Tarihin Gerçekleri adlı kitapta neler anlattığını ona sordu.
Profesör Doktor İlber Ortaylı ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun yeni kitabınız Yakın Tarihin Gerçekleri.
Sağ olun.
Böyle bir su gibi okunur kitaplardan diyorum ben onlara. Gayet öyle bir hızlı ve akıcı, hiç böyle sıkmayan tane tane. Çoğu da böyle bir tartışmalı konularda tane tane açıklık getirmişsiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Böyle şeyleri duyunca daha iyi oluyorum. Marifet iltifata tabidir.
Evet. Hocam ilk olarak şunu sormak istiyorum. Pandemi sizin açınızdan nasıl geçti? Toplumda şöyle bir şey var biliyorsunuz. Kimileri pandemiyi bir dinginlik, sakinlik dönemi olarak nitelendiriyor. Kimileri de bir üretim safhası olarak nitelendiriyor. Sizin süreç nasıl geçti acaba pandemi süreciniz?
Pandemi Türkiye, Türk halkının, Türkiye milletinin, ne derseniz deyin herkes bir isim koyuyor ya, kültürel yaşamın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bu kültür yani tiyatro, sinema, roman anlamında değil. Halkın günlük yaşam, gelenek ve kültür, bilgi birikiminin dokusunun ifadesidir ve beyan bir tabirdir. Kültür bakımından Türkiye'nin sadece iki sınıf değil, ayrıca neredeyse iki millet olduğunu gösterdi. Bu çok üzücü. Yani bir tarafın kurallara uyuşu, meseleyi kavrayışı, düzeni, intizamı fevkalade üstünken çok şaşılacak şekilde bir takım batılı ülkelerin de dışına çıkmışken, mesela bana göre bir Amerika değil bir Almanya'ydı Türkiye. Yani böyle bu sert disiplinli toplumlar gibi. Toplumun yarısı itibariyle. Ve tıp mesleğinin itibarı, fedakarlığı, icrası bakımından da dünyada bir sınıf üstü. Çünkü sağlık personeli canları istese de, belki niyetleri iyi olsa da bu performansı gösteremiyorlar. Yani gevşemişler.
Türkler çok büyük fedakarlık gösterdi. Buna karşılık devlet teşkilatının ve politikanın bu fedakarlığa cevap veremediğini de gördük. Bu bir nakıs puandır. Hala da tabiplere, sağlık personeline saldırılar devam ediyor. Bunlar küstah, şımartılmış, yani herkes sizin hizmetçinizdir, siz halksınız gibi boş bir söylemin sonunda ortaya çıkan ama bunu başka amaçlarla da istismar eden bir grup ortaya çıkmıştır. Bunlara bir kere verilecek cevap kanundan evvel tıbbın cevabıdır. Yani tımarhaneye kapatılıp bilahare savcının muamelesi ve prosedürünün takibi gerekir. Bu yapılmadı. Bunları gördük. Maalesef tıp personelimizin Türkiye'de, yani burada personelimizin diyorum sırf hekimler değil, hemşireler, sağlık memurları, hatta iyi hasta bakıcıların bile durma şeysi, potansiyeli azaldı. Çünkü kendi sistemleri ve sınıfları işlemeyen ülkeler, Almanya gibileri, buradan meslektaş avına çıktılar. Bu çok açık bir şey, çok büyük bir tehlikeyken hala da bu sınıfın, sağlık personelinin gerek ücret politikaları, gerekse işte koruma politikalarıyla desteklenmeyişi bir aymazlıktır. İktisadi ve idari anlayışa aykırı bir davranıştır.
Evet, hocam kitaba gelirsek teşekkür ederiz.
Hay hay.
Pandemi süreciyle ilgili yorumlarınızı paylaştınız.
Evet.
İkinci Abdülhamit dönemini siz nasıl tanımlıyorsunuz? Kitapta da bir anlatıyorsunuz, oraya bir anekdot var. Bir yanda suikastlerin olduğu bir dönem, bir yanda bir böyle sansür ve hafiyelik dönemi, İstanbul'da aydınlar rahat etmiyor, kara göze <laughs> sansür yapılan bir dönem.
Evet. Evet. Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz o dönemi?
Çünkü siyasi polis teşkilatı Avusturya'da Metternich tarafından kuruldu. Onu takiben Rusya'da 23. Departman denir. 1. Nikola tarafından bilhassa Dekabrist ayaklanmasından sonra çok kuvvetlendirildi, teşkilatlandı. Ondan evvel bu tip hafiyelik ve siyasi polis teşkilatları çok iptidaiydi. Büyük ölçüde işte ihbar mekanizmasına, bir takım başka türlü ilişkilere dayanıyordu. Bu maalesef bu mirası Sultan Abdülhamit de halledememiştir. Yani iptidai yolları denedi, hafiyeliği denedi. Jurnal müessesesinde son derece ilkel yollar izlendi. Yani her zabit, her memur bir şeyleri ihbar etmek zorundaydı. Bunların bazıları da saçma sapan sudan şeyler <laughs> yazdılar ama yani hiç yazmamaktan iyidir diye bakılmış herhalde. Mabeyinde çalışanlar çok ilginç, mülkiye mezunları, mabeyinde çalışanlar Ve gümrüklerdeki memurlar, bazıları, bunlar bu tip mekanizmanın dışında kalmışlardır. Bu çok ilginç. Fakat 2. Abdülhamit devrinde sansür hakikaten sansür préalable dediğimiz evvelden, yani yayından evvel tatbik edilen bir usul, tıpkı Rusya'da olduğu gibi. Batbi demiştir ki böyle bir sistem Fransa için yüz karası olurdu ama Rusya ve Osmanlı İmparatorluğu için iyi şey. O dönemin meşhur idare hukukçusu. Bu tabii bir görüş ki dünya bunu istiyor. Saltanat çevresi ve Baba Ali de buna razı. Fakat en hazin bir şey Baba Ali'nin Tanzimatla doğan büyük şahsiyet patlaması geriliyor. Sarayın kontrolüne giriyor her şey. Bunlar zaaftır. Bunun dışında Tanzimat döneminin bütün reformları ziraatte olsun, eğitimde olsun devam ediyor. Orduda olsun devam ediyor. Etmediği bir bölüm var maalesef, Bahriye. Yani deniz teşkilatı adam akıllı bir darbe yemiştir. Denizcilerden çekinen bir takım vardır Türkiye'de her zaman. İdeolojik bir mesele bu. Ve bunların yüzünden Osmanlı Bahriyesi geriledi. Balkan Savaşı'na girdiğimiz zaman adalarımızı savunacak kuvvet yoktu elimizde. Bir tek Rauf Bey işte biliyorsunuz bir nevi deniz gerillası gibi hareket etti. Karşıdan Averoff'un aldığı bir hurda zırhlı Arjantin <laughs> donanmasından geldi, adaları aldı elimizden. Bu çok hazin bir şey. Yani komutan sınıfı var, alt sınıflar, teknisyenler yetiştirilmemiş, gemilerin bakımı yapılmamış. Birinci Cihan Harbi'ne de neredeyse böyle girdik. Bu çok kötü. Ve Türkiye'de bakınız bu gibi böyle reaksiyoner sınıflar Bahriye'nin düşmanı oluyor hep. Yani bu bir kalıntı. Bunun dışında Sultan Abdülhamit dönemi için tabii ki böyle karalama baştan ayak yapılamaz. Çünkü Türkiye'yi anlayamazsınız o zaman. Düşününüz ki Yunan Muharebesi'nde Türk ordusu ilk defa kendi buğdayıyla beslendi. Yani biz Anadolu buğdayını muharebe alanına sevk edecek durumda değildik. İyi kötü demir yoluyla bir yerlere ulaşıldı. Bunlardan bir tanesi de Ankara'dır. Ve Ankara bu yüzden de hatta milli <laughs> mücadelenin merkezi oldu ileride. Çünkü demiryolu tesisi var etrafta. Okullar devam etti. Bu okullarda mühendislik ve tıp iyi öğretilmeye devam edildi ama hukuk ve içtimai ilimler için aynı şey söylenemeyecek ve bunun zararı çekildi.
Hocam bir diğer Türkiye'deki tarihte tarih severler bir tartışma konusu da Enver Paşa meselesi. Siz ona da değiniyorsunuz kitapta. Bir kimine göre bir deha, askeri bir deha, kimine göre bir Alman hayranlığı var ama yürürken de basamakları tırmanırken de bir yandan da şey var. İttihat ve Terakki'nin itiklemesi var. Yani hızlı hızlı yükseliyor.
Tabii çünkü kendi adamını ister. İttihat Terakki'nin inanılmaz tarafları vardır. Gerçekten vatanperver insanlardır.
Hak ederek mi kariyeri oluştu sizce? Ne düşün?
İşte bütün sorun o zaten. Şimdi hak etmedi desen subay sınıfı içinde Enver gibi parlağı yok. Bir yıldız güneş diyor. Kim diyor bunu, ben demiyorum. İsmet Paşa söylüyor. Onun yardımcısıydı biliyorsunuz.
Evet.
Ama affedersiniz, güneşi biraz fazla erken doğurup yükselttiler. Bu doğru değil. İşte bu partizanlıktır. Yani ordudaki diğer askerlere bakmadan, hatta yaptıkları tensikatta çok kıymetli insanların rütbesini indirdiler. Onlardan bir kısmı tekrar general oldu mesela. İşkodra müdafi Rıza Paşa bunlardan biridir. Şehit de düştü orada. İşte Ahmet Cevat Paşa için aynı şey söz konusudur vesaire. Yani isimleri bazen karıştırıyor olabilirim. Bir Alman komutan demiş ki hatta herkes hayatta bir kere general olma tadını, saadetini bazıları yaşayabilir. Ama hemen hemen sizden başka iki kere bu saadeti tadan yok demiş. Yani bu ilginçtir. Efendim kurmay bilgisi son derece iyi, lisanlar bilgisi çok iyi. Ataşe militerliğinde milleti epate eden biri. Benzer vasıflar Mustafa Kemal Bey için de var. Çok daha tabii sessiz sakin gidiyor. Ama birisi olgunlaşıyor ve Türkiye'nin mareşalı oluyor, ülkeyi kurtarıyor, öbürü batırdı. Çünkü maalesef büyük komutanlığa gelecek yaşta ve tecrübede değildi. Bu mekanizmanın kusurudur. İttihat Terakki vatanperver ve dinamik insanların partisidir. Mesela Arap dünyasında bir takım insanlar onlara hayran olur. Siz bakmayın resmi söyleme. Yani organizasyon kabiliyetlerine, şiar dediğimiz idealizmlerine falan. Ama tabii bir tarafıyla da hakikaten çok partizandırlar. Onların dışında herkes suçludur. Ne bileyim Tahsin Paşa onların sempati duyduğu bir adamdır. Selanik komutanı yaparsan işte Selanik gayet kolay düşer. Yani bunlar üzerinde durulacak yönleri. Bütün kusur Enver Paşa'nın yüksek meziyetlerine rağmen paşalığı bile çok erkenden almasıdır.
Başkomutanlık hayal edilecek bir şey değil. 20. yüzyılda artık mekanize bir ordunun başında üç kıtada çarpışan bir ordu. Türk ordusu çok yaygın cephelerde çarpıştı biliyorsunuz. Böyle bir mareşalın bulunması doğru bir iş değil. Yetersiz kalır çünkü dehayla da ilgisi yok. Şartların olgunlaşması lazım.
Evet, olgunlaşmadan.
Maalesef İttihatçılığın bu tarafları vardır. Çok enteresan bir şey. Bir sürü insan için doğru. Ve bütün o İttihat Terakki içinde lider kadrosuyla zaman zaman çatışmaya düşmüştür ki Mehmet Cavit Bey, yani Maliye Nazırı, seçkin bir adamdır, muasır bir adamdır. Getirdiği mali teknikler, bütçe kanunu, barem kanunu vesaire bizim için büyük bir yeniliktir modern Türkiye için mesela. Bunlar var. Çok ilginç bir şekilde Erkan-ı Harp sınıfı çok iyi yetişmiştir 19. asırdan beri. Bunların hepsinin üzerinde duruyoruz değil mi?
Evet.
Ama işte genelde tabii o parti de neticede bu memleketin bir partisidir. Bazı halde idealleri realitenin önüne geçirmiştir, gerçeğin. Ve bunun cezasını çekti. Düşününüz, Ermeni unsurla bu kadar yakın işbirliği içinde olan, kabinesinde 3 tane bakan bulunan ki o bakanlar istifa etti harbe girdiğimizde, iyi bir davranıştır o. Neticede işte Ermeni tehciriyle bugün suçlanıyor ve bütün dünyada bunun savunmasıyla meşgulüz.
Evet. O süreçte bir noktada şu, biliyorsunuz Osmanlı'nın Almanya'nın yanında savaşa girme meselesi. O dönemde bir tercih miydi? Zamanın ruhu mu öyleydi?
Hayır, hiç tercih değil, hiç tercih. Bir kere yanlış öğretiyorlar. Yani orada çok aşırı bir hissi savunma var. Efendim diyor, bu Enver Paşa Almancıdır diyor. Evet, Almancı. Çünkü bir kara subayının Almancı olmaması mümkün değil o asırda. Yani daha Sultan Abdülaziz Avrupa gezisi sırasında Prusya Kralı davet etti kendisini. Tövbe estağfurullah, böyle bir rezillik olur mu dediler. Krala bak, Berlin'e çağırıyor bizim sultanı, imparatoru. Bu mümkün değil dediler ama adam tabii derhal şeyi düzeltti, Alman dış politikası. Koblenz'ten geçecek Majeste Sultan dediler nehir yoluyla. Koblenz'te kendilerini misafir edip karşılamaktan şeref duyarız ve o zaman tamam dendi. Ve Friedrich Wilhelm bir manevra düzenledi. Yıl 1861.
Bu manevrayı seyrettiği zaman Sultan Abdülaziz demiştir ki, ben size söyleyeyim yani Fransız ordusu bir efsanedir. 10 yılı bulmaz, bunlar yener onlar. Ve öyle de oldu. Sedan Savaşı'nda neticeyi biliyorsunuz. Şimdi Alman ordusunun, kara ordusunun mükemmel tekniklerine vesaire hayran olmamak mümkün değil. Bazı subayların bilgisine falan. O yüzden bir hayranlık var. Enver'de bu bir adım daha ileri gidiyor. Çok da iyi Almanca öğrenmiştir mesela. Fransızca, Rusça bildiği halde çok iyi öğrenmiş. Bu bir sevgi, bir ilginin emaresidir. Ben şahsen Almancayı o yaşta bu kadar zahmet verip öğrenmezdim daha evvelden bilmek.
<laughs> Evet.
Kendi şahsıma göre. Yani pek bayılacak bir şey değil. Fakat bu bir değişiklik. Bununla birlikte bütün devlet ahmaklardan oluşmuyor. Alman-Avusturya cephesinde, Avusturya da ortada şöyle böyle, pek bir işe yaramayacağını görüyor bizimkiler de. Ve o yüzden gittiler, kaçınılmaz olduğu anlaşılan harp gelirken gittiler Fransa ile İngiltere ile temasa geçtiler. İkisinin de işine gelmedi Osmanlı İmparatorluğu. Bilhassa Balkan Harbi'ndeki düzensiz ricatımız bütün reputasyonu, intibaı düşürdü sıfıra. Bu Türkler artık cengaver millet değildir demeye başladılar. Bizzat İstanbul'daki Alman elçisi bile ittifakın aleyhinde konuşuyor. Kaiser Wilhelm onu haşladı çağırıp orada çamaşırcı karı gibi dedikodu yapıp oturma, biz senin dostluğu kurasın diye gönderdik oraya dedi Wangenheim'e. Bu bir gerçektir. Çünkü Kaiser doğru bilgilendirildi. Kimler tarafından? Eski Alman kurmayları, eski büyükelçi, bilhassa Avusturya kurmayları tarafından Pomyakovski vardı. Graf Pomyakovski askeri ataşe olarak. O yüzden Türkiye'yi aldılar, istediler. Bu isteğe de kolay cevap vermediler. Talat Paşa son ana kadar Rusya'ya gitti, onlarla ittifak ve barış istedi, saldırmazlık. Fakat Sazanov ve Ekoli tabi son derece realite dışı adamlar. Rusya idaresinin ne kadar realitenin dışında olduğunu söylemem için uzun konuşmaya lüzum yok. Tam bir ahmaklar koalisyonuydu. Bütün bir memleketi, üstelik de kalkınmakta olan bir imparatorluğu çamura sürüklediler biliyorsunuz. Çar son derecede zayıf fakat yetkileri o derecede kuvvetli, şaşkın bir adam. Genelkurmay hiç isabetli kararlar verecek durumda değildi. Harbin sonunda Brusilov gibi bir büyük şey çıktı.
Brulevski gibi pardon, büyük bir komutan ortaya çıktı. Yoksa en baştaki komutanlar da iyi değildi. Ve 3 asker bir tüfekle girdi harbe. 3 asker bir tüfek. Güya kalabalık ordu ama işte o kadar kalabalık. <laughs> Almanya daha çok kara kuvveti çıkardı. Ve Türkiye'yi müttefik olarak alması onlara çok şey kazandırdı. İttihat Terakki'nin kabahati değildir Almanya yanında savaşa girmek. Fakat acele ettiler.
Zamanın ruhu.
Hiçbir stratejik incelik bilmez bunlar. Diplomasi de bilmezler. Yani diplomasiyi küçük görmüştür İttihatçılar. Herkesin yapacağı bir iş gibi. Zannederim bu hatayı muasır hükümetlerimiz de yapıyor zaman zaman. Ve o yüzden biz maalesef işte Mustafa Kemal Bey, Kazım Karabekir Bey, bunlar daha o zaman paşa değiller. Esat Paşa, Fevzi Paşa ve daha bir takım komutanların, Fethi Bey'in falan şiddetle muarız olmalarına rağmen bir Almancılıktır aldı gitti, girdik. Yani mevcut bir şekilde çok daha erken girdik. Yani bir sene geç girsen şartlar uygun olurdu. Zaten İngiltere kolay kolay da boğazları başında söz vermesine rağmen Rusya'ya kaptırmaz ve sıkışıklığı görünce de sizi isterdi yanında. Yani kimse de bir şey diyemezdi. Bunlar olur. Ama olsaydıyla verseydi de tarih olmuyor mesela. Yani onun için olanı değerlendiriyoruz.
Evet.
Netice ne Rusya'nın ne Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşı değildir bu. Bir tanesi zaruretten, panikten girmiştir, öbürü ahmaklığından, yani megalomanisinden ve sonu çok kötü oldu. Kimin daha erken öldüğünü de gördük. Çok feci bir ölüm oldu Rusya İmparatorluğu için.
Evet. Siz kitabın 130. sayfasında şöyle bir cümleniz geçiyor. Atatürk şartlar dolayısıyla diktatör ama teoride diktatörlüğü yoktu. O da çok tartışılan bir konu. İşte döneme göre işte Atatürk diktatör dedi.
Ha öyle çok şey diktatör falan böyle utanmadan yazılıyor. Bak bunları söylemek lazım. Denge çok önemlidir. Demokrasinin öldüğü ve küçümsendiği bir çağdayız. Yani Bernard Lewis'in ben Viyana'da bir lafını söylüyorum. Demokrasi İngilizce konuşan milletlerin rejimidir dedi. Yani Almancacılara ve doğru diyor. Bu bir özgün bir rejimdir onlar için. Başka yerde yoktur. Yani iki harp arası demokratik zihniyet, alışkanlıklar Britanya'nın dışında yoktur. Amerika'da da kendine göre vardır yani. Sendikalara falan yaptıkları hariç. Tabii ki kendine göre aynı sistemin bir uzantısıdır. İskandinavlar da öyledir ama bütün Avrupa'da yoktu ve daha da enteresanı demokrasilerin iflas etmiş bir dalavere olduğu konuşuluyor.
Şimdi o devirde birisi demokrasiyi özlüyor ve gerçekleştirmek istiyor. Tabii tabu solculuk değildi. Mürtecilerden çekiniyordu. Bu çok açık. Serbest fırkayla bu kadar sükutu hayale uğramaları, seçimleri kazananların daha çok sağ cephenin aşırısından olanlarıdır. Yani bu çok önemli. Hatta şeyi çağırmıştır Gazi Paşa, Aydın İl Başkanı olan Menderes'e, Adnan Bey ne istiyorsun sen diye.
Menderes.
Fakat adam doğru düzgün biri, İstiklal Harbi gazisi, yedek subay belli. Bir kere oradan bir yumuşama oluyor tabii. Bir mareşal küçük subayına daha başka bakar ilk anda. Ve işte anlatıyor kendince. Bu diyor böyle diyor, bu kadar ziraatçı yetiştiriyorsunuz, iş vermiyorlar. Toprak reformu diyor. Burada diyor iskarpin fiyatını alırsın. İtalyan iskarpinin fiyatına diyor. Şuraya bak, ekim biçim yok falan. İşte bir şeyler anlatıyor böyle. İlgileniyor birden, raporunu yaz diyor. <clears throat> Abi haşlayacak adamı. Muhalif partinin tasavvur ettiği serbest fırka tipi değil yani. Başında tasavvur edildiği değil de gördükleri tiplerden değil. Mesela herkes bilmem neredeki belediye reisine yaptığını söylüyor ama belediye reisi maalesef umdukları tipten değil. Bir yerdeki, söylemiyorum şimdi onu. Fakat bu belli. Andrew Mango bile yazmış. 1930'larda demokrasi rejimi ve diktatöryanın muhakemesi bugünkü gibi yapılmaz. Bu çok açık bir şey. Yani bunun mümkün değil tersini düşünmek. Ve kendi fikriyatı ilerlemesi çok partiye yönelik tabii. Gerçekleştiremese bile iki kere. Bu önemli bir gerçek. Bunu bilmek lazım. Ve bu diktatoryada bazı şeyler maalesef bizim için iyi bir şey. Ne Franco İspanyası ne Mussolini İtalyası. Hitler'den söz etmiyorum zaten, o insanlara yakışmayacak bir sapık rejimi, o ayrı bir şey. Bunların hepsi üzerinde durulması gerekiyor. Yani böyle muhakeme yapılmaz. Mesela bir grup var, burada Sovyet Rusya'daki ateizmi aratacak bir ateizm uygulandığını iddia ediyorlar. Nereden biliyorsun diyorum, annem anlatıyordu diyor. Herkes annesinin anlattığıyla mı tarih yapacak yani? Bu olacak iş değil. Yani buradaki laik davranışlar Din adamlarına karşı davranışlar, din görevlilerine vesaire, tamam medreseleri yasaklamışız, tarikatlar kalkmış ama Rusya ateizmiyle bunu aynı kefeye koyduğun an çok fazla iddialı olursun. Yani hem ateizme haksızlık yapmış olursun <laughs> hem de bu tarafa yani girmişsin. Onun için o saçma ama bütün böyle saçmalarla Cumhuriyet tarihi yorumlanıyor ve resmi tarih falan diye bir şey yok yazılanlar, çünkü hiç ikna edici bir şey değil.
O tartışma saçma, ya manasız biraz.
Ne mektepte okutulan ne konuşulan. Kahvehanelerde bir tarihçiliktir gidiyor. Bütün Karadeniz kasabalarında gün böyle geçiyor. Orta Anadolu kasabalarında o kadar da geçmiyor. Onlar zaten babadan oğula iki laf söylüyorlar. O gerçek sayılıyor. Bundan tarih bilinci maalesef sakat gidiyor. En tehlikeli yoldur biliyorsunuz. Yakın tarihin saptırılması bir topluma çok pahalıya mal olur. Bu hep böyle olmuştur. Bunun üzerinde duruyorlar da hatta Avrupa'da şimdi yakın tarih okutuyorlar. Bu sefer de geçmiş tarihleri bilmiyorlar. Mesela Alman çocuğu Westfalya Antlaşması'nı bilmiyor. Halbuki Avrupa için, Almanya için çok önemli. Ne bileyim Bourbonları sayamıyor. Fransa'nın kültürü ve bütün siyaseti tarihte 3-4 tane Bourbon kralının sayesinde oldu değil mi yani? Biraz 14. Louis evveli kendisi çok uzun bir saltanatı var ve ondan sonraki devir. İhtilali kebir, yani her yerde doğmuyor Fransız ihtilali. Belirli bir olgunluk lazım.
Evet.
Belirli bir zenginlik. Bunları doğru dürüst anlayamayan bir çocuk ne olacak yani modern tarih öğrenecek de değil mi?
Evet. Hocam çok teşekkürler 5N1K'ya katıldığınız için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, bugün de 5N1K'da karşınıza ilginç bir söyleşiyle geldik. Sevgili İlber Ortaylı'nın bu söyleşisi de sanırım arşivlerimize girdi, unutulmayacak söyleşilerden biri oldu. Önümüzdeki hafta bambaşka bir programla karşınızda olacağız. Çok kısa bir aradan sonraysa Yeniden Başlayanlar programıyla yine yeniden karşınızda beni bulacaksınız. Şimdilik iyi akşamlar.